Selamlar YouTube, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fan yapımı Half-Life üç oynayacağız. İsterseniz direkt New Game diyelim. Bu arada şimdiden like atıp abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Prolog kısmı sadece. Oyun şu an yapım aşamasında ama optimizasyon problemi bayağı bir sıkıntı. Oyunun optimizasyon problemi var arkadaşlar. Onun dışında ücretsiz, dediğim gibi Epilog şu anda. Steam'e oyunun adını yazdığınız takdirde siz de indirip oynayabilirsiniz. Oyunun boyutu yanlış hatırlamıyorsam dört gigabayt olması lazım. Çok kısa bir bölüm için dört dakika. <laughs> E, oyun Unreal Engine ile yapılmış. Bu arada e, şimdi göreceğiz Unreal Engine Half-Life'a yakışmış mı? Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Koşamıyorum. Sadece yürüyorum. Ne yapacağız? Buradan mı gideceğiz? Dediğim gibi optimizasyon problemi bayağı var oyunda. Şimdi Suit Power'ımızı aldık. Prolog. Pistol'ımız. Tamam, grafikler çok hoş duruyor. Onda bir problem yok. Ee, Ravenholm'a, e, Ravenhol'a söylemedim, unuttum lan. Ravenholm, aynen Ravenholm kışa dönmüş. Evet, burada da yazıyor zaten Ravenholm diye. Aha, yaşıyor. İpi vursam düşer mi? Niye düşmüyor? Çünkü onu vuracağız. Vuruş hissiyatı falan hiç yok yani. Oğlum şurada yok mu bir şey? Ver şunu bana. Oy. Güzel. Aha, geliyorlar. Şu bacaklarını vursak. Bacağı par... Oğlum. Vuruş hissiyatı cidden çok kötü. Şeyi deniyorum şu an. Bacağını parçalayabilir miyim diye de öldü, yok. Bir şey olmadan gelmeye devam ediyor. Şurada bir tane küçük vardı. Hı, bu da burada. Gel lan buraya. Onu da indirdik. Flashlight'ımızı açalım onu şuraya. Kırm... Oy.
Heat damage detected.
Heh, cam bulduk.
Warning. Vital signs dropping.
Mermi çıktı. Bu ne? Bir şey olmuyor. Oğlum ne kırmakla uğraşıyorum ki?
Burada ne var? Seni kırabiliyor muyum? Yok, kırılmıyor. Bu kırılıyordur. Mermi çıkar belki. Bir şey vermedi. Okey, o zaman buradan ilerleyeceğiz. Yani Unreal Engine ve Half-Life. İlginç. Duyduğuma göre Unreal Engine'di bu arada. Bilmiyorum, oyunun girişinde de sanki öyle yazıyordu. Hiç dikkat etmedim. Oo, çok fazlalar. Ölün lan. Ne abi? Gidebiliyor muyum? Yok, gidemiyorum. Aa, yaşıyormuş. Shit. Öl.
Ammunition depleted.
Güzel. Bunu alamıyor muyum? Alamıyorum. Aha, shotgun. Nice. Mermi değilmiş ha. Ee, geldi zombixler. Güzel. Hepsini sırayla indirdik. Mermi falan bir şey yok. Okey. Bunda var mı bir şey? Oğlum öldüklerinden emin olamıyorum. Şunu R yapalım. Öldünüz mü emin değilim ki anasını. Neyse, pompalıya geç. Öldü galiba. Havadayken vurdum. Okey. Sen de git. Ne oldu lan? Statik bir şey oldu ekrana. Işıklandırmalar gayet güzel. Bunu ne yapacağız? Heh. Oo. Help me diye geliyorlar. Shit, mermi bitti. Sanırım bu kadar da. Fener kendiliğinden kapanıyor pili bitince. Okey.
Oy, fena uçurduk. Ver ver ver, testerem var. Yeter artık, seni çok kullandık. Ses geliyor lan içeriden bir yerden. Okidoki. O on tane vermeye. Uç kardeşim sen de. Yatın lan aşağı. Pompalının hissiyatı daha iyi olmuş. Ölü müsün? Aha. Merhaba. Hop şöyle uçan, hop şöyle vuran. O nasıl öldü lan kendiliğinden? Buradan çıkıyoruz.
Gordon?
Gordon? Evet. Project Borealis, artık nasıl okuyorsanız. on dakika bile, bile sürmüyor hızlı oynarsanız eğer. Böyleydi. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.